sihir demişti. Yok olmamış dememişlerdi felsefeciler, kafirler. Olmadı böyle bir şey demiyor. Vardı sihir. Geleceğe ait haberin doğru çıkmasına da masal diyebilir misin İstanbul'un fethedileceğini? Hangi masal kitabından aldı da yazdı? Hazreti Hüseyin'in başına geleceğini, işte geleceğini, Marmaray var ya Marmaray. Bizans'ın suyun altından yol yapılacağını tren diye tevil ettik ama yol yapılıyormuş şimdi. Araba yolu, karayolu yapılıyor. Suyun altında. O bir hadiste var ya. Ya nasıl bir insan ya? Acayip gidiyor ya. Benim aklım almıyor yani. Boğazın altında su. Bizans'tan diyor dışında sudan uzak, sudan uzak, Bizans'ın içine diyor yol yapılacak diyor. Bu kadar da olmaz ki ya. Tövbe yani. Nasıl bir şey ya? Hani İstanbul'un fethedileceği duya duya artık şey olduk da bu da acayip bir şey. Daha neler oluyor ya? Aa işte asalaklar çıktı ya Suriye'de mesela sipsiyahlar. Aynı hepsini söylüyor. Böyle bayraklar çıkıyor, siyah şeyler. Aa, sanki Resulullah'ın hadisini okudular, öyle sakal bıraktılar, öyle bayrak takıyorlar. Ha. Aynı işi yapıyorlar. Peygamber ne diyorsa merhametsiz, zalim davranacaklar, aynısını yapıyorlar. İnsan bari bu model yapmazlar ya peygamber. Gidip beyaz, ben düşündüm olan dedim. Sancağımı siyah yapmam, Muhammed siyah dedi, olan beyaz yaparım ya. Sakal bırakmam ya şey. Sakal keserim ya. Sakalcı olacak, sipsiyah olacaklar diyor. Berduş ya. Diyor mu demiyor mu? E nasıl bir insan ya? Bu da mı sebep sonuç ilişkisinden çıkarttı? İster et, ister etme. Ben la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah imanımı tazeliyorum. Elhamdülillah. Masal masaldır. İhbar-ı gaybiyesinin bir kısmını tahsi etmesi, bir kısmının aynen çıkması mantık iş olabilir mi? Son cümleyi okuyorum. Her şey sana verilenle verilmiştir. Ruhunu, hayatını ve cihazlarını ilk önce vermiş, sonra bunların ellerine verilmiş. Sen hiçbir şeyin sahibi değilsin. Hangi cihaz senin iktidarına yapılmış? Ötekisine de şu cevabı verdim. Dedi ki hiçbir şey diyor insanın elindeki olanlar hiçbir şey. Bak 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 ne diyor? Aynı size söylüyorum ha. İnsan elindeki olanlar, bütün o elindekiler, organlar ve bütün sanat teknolojisi Tanrı vermediği için Tanrı'ya ihtiyaç yoktur. Hep insanın kazanımıymış. İnsan kendi kazanımıyla elde etmiş. Olan gene geri zekalı diyeceksin. Niye diyorsun? Geri zekalı. Anne karnında organı sen mi yaptın? Böbreğini şu anda sen mi çalıştırıyorsun?
Hangi organ seninle yapıldı, senin şeyle yapıldı ya? Bugün sinirlerim yaptı ya. Böyle tabirler kullanmazdım ama yani hangi organ senin ilminle tercih edilmiş, takdir edilmiş? Hangi organ ya? Gözünü sen kendi ilminle mi yaptın? Hangi tezgah dükkanına satın aldın? Diyor ki hiçbir şeyini diyor Tanrı'dan almadığı için Tanrı'ya inanmaya, ibadet etmeye ihtiyacı yoktur diyor. Ha? Ne akıl alıyor mu? Ha işte son 10 senelik felsefe şeyi buradan gelmiş. Bu da ODTÜ'de yapıyorlarmış bu semineri. Ortada tekrar etsin ha. Bunu orada söylüyor ha.